Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması için yapılan bir işlemdir. Şimdi tek yapmanız gereken bu sayfayı ekran görüntüsü almaktır. Ve daha sonra nokta koyduğum yerlere buraya adını, buraya karşı tarafın adını, altına doğum tarihini, karşı tarafın doğum tarihini ve karşı tarafın anne adı, sizin anne adınızı yazmaktır. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve on beş yirmi gün içinde olumlu olacak olan şeyleri görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evde çocuklarınız arasında huzurlu, mutlu bir zaman geçirebilmesini sağlayabilmesi için yapılan bir işlemdir. Bu şu boşluk koyduğum yere çocukların isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini alt alta yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak çıkarttırın. Şöyle koyalım. Ama ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.